Hangi hidronefrozlu bebek veya çocuklarda izlem yapmak yeterlidir? Huzursuzluk veya yan ağrısı gibi problemi olmayan, idrar yolu enfeksiyonu geçirmeyen, ardışık yapılan ultrasonografi ve sintigrafi tetkiklerinde bozulma olmayan olgular izleme alınabilir. İzlemdeki amaç hastaları gelişebilecek idrar yolu enfeksiyonları ile kalıcı böbrek hasarlarından korumak, bunu yaparken de gereksiz cerrahiden kaçınmaktır. İzleme uygun olan hastalar çoğunlukla düşük, bazen de orta riskli hastalardır. İzlem esnasında hastalara koruyucu antibiyotik verilmesi konusu tartışmalıdır. Koruyucu antibiyotik verilmesi için en uygun hastalar orta yüksek riskliler, mesaneden böbreğe reflüsü olanlar, kız çocuklar ve sünnet olmamış erkek çocuklar gibi görünmektedir. Koruyucu antibiyotiğin verilmesi gereken süre ile ilgili standart bir yaklaşım olmayıp genellikle çocuğun kliniğindeki gidişe göre karar verilmektedir.